Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 10. Bab Hayır yollarının çokluğu bölümü 52. hadis. Ebu Zer radıyallahu anh'un rivayeti şöyle dedi. Kultu ya Resulallah, eyyül a'mali afdal? Kâle el-imanu billah vel cihadu fi sebilih. Kultu eyyür rikabi afdal? Kâle enfesuha inde ehliha ve ekseruha themenen. Kultu fe in lem ef'al? Kâle tu'inu sani'an ev tasna'u li akhraka. Kultu ya Resulallah, ara'ayte in da'uftu an ba'dil ameli? Kâle tekuffu şerrek anin nas fe inneha sadakatun minke ala nefsike. Ben ey Allah'ın Resulü hangi amel daha faziletlidir diye sordum. Allah Resulü Allah'a iman ve onun yolunda cihad etmek cevabını verdi. Hangi köleyi azat etmek daha faziletlidir diye sordum. Sahipleri yanında en kıymetli ve değeri en yüksek olanı cevabını verdi. Bunları yapamazsam ne yapayım dedim. Bir iş yapana yardım eder, işini yapamayan da işini yaparsın buyurdu. Ey Allah'ın Resulü, bu işlerden bazılarını yapamasam ne yapayım dedim. İnsanlara zarar vermekten sakınırsın. Bu da senin için vermiş olduğun bir sadakadır buyurdu. Yine Ebu Zer'den gelen bir rivayet. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Yusbihu ala kulli sulame min ahadikum sadaka. Fekullu tesbihatin sadaka. Ve kullu tahmidetin sadaka. Ve kullu tehliletin sadaka. Ve kullu tekbiratin sadaka. Ve emrun bil ma'rufi sadaka. Ve nehyun anil munkeri sadaka. Ve yujzi'u min zâlike rak'atâni yerka'uhuma mined-duha. Her doğan gün her birinizin her bir eklemi için bir sadaka vermesi gerekir. Her tesbih yani Subhanallah demek bir sadakadır. Her tahmid elhamdülillah demek bir sadakadır. Her tehlil la ilahe illallah demek bir sadakadır. Her tekbir Allahu Ekber demek bir sadakadır. İyiliği emretmek bir sadakadır. Kötülükten sakındırmak bir sadakadır. Kişinin duha kuşluk vaktinde kılacağı iki rekat namaz tüm bunların yerini tutar buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Hadisi İmam Müslim rivayet ediyor. Yine Ebu Zer'den gelen bir rivayet. Efendimiz şöyle buyurdu. Uridat aleyye a'malu ummeti hasanuha ve seyyi'uha. Fevecedtu fi mahasini a'maliha el-adha yumatu anit tariq ve vecedtu fi mesavi a'maliha en-nukha'atu tekunu fil mescidi la tudfen.
Aleyhissalatü vesselam bana iyisiyle kötüsüyle ümmetimin tüm amelleri, işleri gösterildi. İyi işler arasında gelip geçenlere sıkıntı veren bir şeyin yoldan kaldırılıp atılmasını buldum. Kötü işleri arasında da mescitte toprağa gömülmeden bırakılmış balgamı buldum buyurdu aleyhisselam. Yine Ebu Zer'den gelen rivayette enne nasen kalu ya Resulallah zehebe ehlud duthuri bil ucur yusalluna kema nusalli ve yasumuna kema nasumu ve yetasaddakuna bifuduli a'malihim قال أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون به إن بكل تسبيحة صدقة وكل تكبيرة صدقة وكل تحميدة صدقة وكل تهليلة صدقة وأمر بالمعروف صدقة ونهي عن المنكر صدقة وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا يا رسول الله أيأتي أحدنا شهوته ويكون لها فيها أجر؟ قال أرأيتم لو وضعها في حرام أكان عليه فيها وزر؟ فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. Ebu Zer diyor ki insanlar, yani sahabe-i kiram, ey Allah'ın Resulü, zenginler sevapları alıp götürdüler. Onlar da bizim gibi namaz kılıyor, bizim gibi oruç tutuyorlar. Ayrıca mallarının fazlasından sadaka veriyorlar dedi. Allah Resulü aleyhisselam, Allah size sadaka vereceğiniz şeyler bahşetmedi mi? Her tesbih, yani Subhanallah demek bir sadaka, her tekbir, Allahu Ekber demek bir sadaka, her tahmid, Elhamdülillah demek bir sadaka, her tehlil, La ilahe illallah demek bir sadaka, iyiliği emretmek bir sadaka, kötülükten sakındırmak bir sadaka, hatta her birinizin eşiyle birlikte olması bile bir sadakadır. Bunun üzerine sahabe efendilerimiz, ey Allah'ın Resulü, bizden birinin şehvetini tatmin etmesinde de mi sevap var dediler. Allah Resulü Aleyhisselam, ne dersiniz, o şehvetini haram yolla tatmin etseydi ona günah olmayacak mıydı? Aynı şekilde onu helal yoldan tatmin ettiğinde de ona sevap vardır. Yine Ebu Zer dedi ki, Kâle lin-nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem la tahqiranne minel ma'rufi şey'en velev en telqa ehâke bi vecihin taliqin. Efendimiz Aleyhisselam diyor bana şöyle dedi: din kardeşini güler yüzle karşılamak bile olsa iyiliği, hiçbir iyiliği küçük görme buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Ayşe annemizin rivayeti, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: İnnehu hulika kullu insanin min beni Adem.
ala sittine ve thelâthumi'eti mafsilin femen kebbara kebberallah ve hamidallah ve hellelallah ve sebbahallah ve estağfirullah ve azele haceran an tariqin nasi ev şevketen ev azmen an tariqin nas ev emara bima'rufin ev neha an munkerin adede sittine ve thelâthumi'etin fe innehu yumsi yevme izin ve kad zahzaha nefsehu anin nar. Ademoğullarından her insan 360 eklemle yaratılmıştır. Her kim bu eklemleri sayısınca 360 defa Allahu Ekber, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Subhanallah der, Allah'tan bağışlanma diler, insanların gelip geçtiği yoldan bir taş, diken veya kemiği kaldırıp atar ya da iyiliği emredip kötülükten nehyederse, o gün kendisini cehennemden uzaklaştırmış olarak akşama ulaşır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu hadisi de İmam Müslim zekat bölümünde rivayet ediyorlar. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.